Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Daha bir video ile karşınızdayım. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Lütfen videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. Videomu sona kadar izlemenizi rica ederim arkadaşlar. Ünlü oyuncumuz İbrahim Çelikkol, eşi Mihre Çelikkol ve oğlu Ali Bebek'le yepyeni fotolarını paylaştı. Güzel oyuncumuz pazar günleri Ali Bebek'i gezmelere apardı. Muhteşem çiftimizin yepyeni fotoları görmek istiyorsanız da Dizi TV kanalımı izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.